Türkler İslam'a kılıç zoruyla mı girdi diye soruyor liberal Müslüman. Ee, çok enteresan bir konudur. Basit sloganvari çözümleri olmayan bir konudur. Öyle anlaşılıyor ki yedi yüz elli, yani Gök, İkinci Göktürk Devleti'nin kuruluşunu hemen izleyen dönemde e, Orta Asya'ya küldür paldır İslam medeniyeti girdi. Yani yedi yüz yılından itibaren, altı yüzlerin sonundan itibaren geldi ve Orta Asya'daki bütün dengeleri alt üst etti. İslam medeniyetinin bölgeye girmesinin hemen ardından çok enteresan şeyler oldu. Çünkü bunun hemen ardından birdenbire e, Nasturi Hristiyanlığı, yani eski, eski İran Devleti'nin Hristiyan azınlığının, eski İran Devleti'nin e, adeta majestelerinin muhalefeti diyebileceğimiz ikinci resmi dini olan e, Nasturi Hristiyanlık, Çin'e kadar uzanan yol boyunca muazzam bir yayılma gösterdi. Yani Orta Doğu dinleri, Orta Doğu kültürleri, ideolojileri Orta Asya'yı istila ettiler. Öyle anlaşılıyor ki e, yazılı kültüre geçer geçmez Türkler, yani İkinci Göktürk Devleti ile birlikte din arayışına girdiler. Yeni çağın, yeni dünyanın, yazılı dünyanın, devletler dünyasının bir zorunlu unsuru olan dinlere merak saldılar. Çok hızlı bir şekilde Türk beylikleri orada önce Nasturi Hristiyanlığı, peşinden Budizmi, Maniheizmi benimsedi ve bir kısmı da Müslümanlığı benimsedi. Belli ki bir arayış vardı, bir e, bu yeni çağın zorunluluğu olan bir şeydi, bir dine mensup olmak. E, bunlar arasında sanırım İslam'ı hem en güçlü hem en geleceğe dönük umut vaat eden din olarak gördüler. Ve özellikle Orta Asya'nın batı kısmındaki Türklerin ezici çoğunluğu çok kısa bir süre içinde Müslümanlığı benimsedi. Bu aynı tarihlerde, bu tarihten kısa bir süre önce mesela Rusya'nın benzer bir süreçten geçtiğini görüyoruz. Rusya'da sekiz yüzlü yıllara kadar Allah'ın vahşi insanlarıydı bunlar. Ee, eski kabile dinlerini sürdüren insanlardı. Şey vardır, e, Rus, Kiev e, Çarı e, Vladimir adam gönderir. Bir tane Hazar Devleti'ne, bir tane e, Bağdat'a, bir tane İstanbul'a adam gönderir ki hangi dini seçeceğiz? Yani Hristiyanlık mı, Müslümanlık mı, Yahudilik mi, hangisi daha uygundur diye. Ve bunlardan İstanbul'a gelen Ayasofya'dan o kadar etkilenir ki hikaye bu. Ruslar Ortodoks Hristiyanlığı seçerler. E bu Orta Asya'daki Türklerin de din piyasasına çıkması, yani pazardan mal alır gibi din almaya başlamaları bu tarihlere denk geliyor.
Şu faktör var. yedi yüzlü yıllardan itibaren, yedi yüz yani Abbasilerin ilk kurulduğu tarihten itibaren, yedi yüz elliden itibaren e, İslam İmparatorluğu yani halifeler şeyi Türk ülkesini sürekli olarak bu ülkeye akınlar ederek köle götürdüler Bağdat'a. Çok sayıda Türk köle götürdüler. Çünkü biliyorsunuz İslam hukukunda Müslüman ülkenin ahalisi köle edilemez. E senin köleye ihtiyacın var, ne yapacaksın? Ya Afrika'dan, e, Afrika'daki kavimleri yağmalayacaksın, ya Orta Asya'daki, ya Slav ülkelerini yağmalayacaksın. Yani ya Rus, ya Türk, ya Zenci getireceksin köle olarak. E, bu gelen kölelerin bir bölümü en azından Bağdat'ta bir askeri profesyonel sınıf oluşturdular. Yani bir kapı kulu sınıfı, bir asker sınıfı e, oluşturdular ve kısa zamanda yani sekiz yüz yirmi otuz yıl gibi e, yıllara doğru Abbasilerin ordu kadroları hemen hemen tümüyle Türklerden oluşmaktaydı. E, tüm hayat hikayelerinde şunu görüyorsun. Birisi geliyor burada komutan pozisyonuna yükseliyor, askeriye içinde yükseliyor. Kısa zaman sonra e, memleketten ne kadar akrabası varsa onları getirtiyor, Bağdat'a getirtiyor. Bunların bir kısmı asker oluyor, bir kısmı diğer mesleklerde yükseliyor. Aralarından entelektüeller çıkıyor, şu, bilim adamları çıkıyor, çeşit çeşit insan çıkıyor. Demek ki bir Bağdat'ta bir Türk kolonisi oluşmaya başladı ve bunun Orta Asya'daki uzantıları e, Bağdat'ın ideolojik ve kültürel üstünlüğünden etkilendiler. Ve eğer bir din seçeceksek en uygunu budur deme eğilimine girdiler. Nasıl ki diğer tarafta Çin'in kültürel etkisi altında olan e, Türkler de Budizmi aynı şekilde, aynı şevkle seçtiler. E, dolayısıyla kılıç zoruyla mı girdi sorusu e, geniş, yani bir anlamda doğrudur fakat tek başına öyle olmadığını e, söyleyebiliriz.